Burada paydası üç olanlar ve paydası iki olanlar var. üç olanlar bir yere toparlayalım. iki bölü üç artı dört bölü üç artı altı bölü üç artı nokta nokta yirmi dört bölü üç. Önce bu işlemi halledelim. İki parantezini aldığımızda, yani ortak payda üç şekilde, yukarıdaki parantezini aldığımızda bir artı iki artı nokta nokta on iki gelir. Gauss formülünden iki bölü üç çarpı şu ifade on iki çarpı on üç bölü iki demektir. ikiler sadeleşir. on üç ile on iki sadeleşir. dört olur. dört ile on üç çarptık. elli iki geldi. Bir kenarda beklesin bu. Bir de paydası iki olanları bir kenara alıyorum. bir bölü iki artı üç bölü iki artı beş bölü iki artı nokta nokta yirmi üç bölü iki. Ortak paydayı aldığımızda bir artı üç artı beş artı nokta nokta yirmi üç bölü iki geliyor burası da. Yukarıdaki payımız, bunda pratik yöntemi neydi? iki n eksi bir eşittir yirmi üç diyorduk. iki n eşittir yirmi dört. N buradan on iki geliyor. Bu yukarıdaki payımız o zaman on ikinin karesi geliyordu. Şurada bulduğumuz sonucun karesi geliyordu. on ikinin karesi bölü iki, yani yüz kırk dört bölü ikiden de yetmiş iki. Şimdi son işlemimizi yapacağız. İlk işlemde şu şekilde baktığımızda elli iki bulmuştuk. elli iki eksi mavi işlemden de yetmiş iki bulmuştuk. Aradaki işlem eksi olacak tabii. Şu eksilerden dolayı, şunlar hep eksi olduğu için elli ikiden yetmiş iki bul-, çıkarttık. Eksi yirmi bulduk. Yani cevabımız Edirne olacak.